Dünyanın belki çok yakın, belki de çok uzak bir şehrinde insanlar ve ejderhalar bir arada yaşıyordu. Düşen bir dişin yerine yenisinin gelip gelmeyeceğini ise hiç kimse bilmiyordu. Şehrin en büyük kitapçısı oyun parkına sadece on yedi kanat uzaklıktaydı. Ama ben henüz uçamadığım için yürüyerek gittim. Kitaplarla ilgilenen ejderhaya dişi düşen ejderhalarla ilgili kitabınız var mı diye sordum. Dişi düşen ejderhalar mı? Öyle bir kitabımız yok ama yeni çıkan ateşini tutamayan ejderhayı tavsiye edebilirim. Bugünlerde herkesin elinde ya da kanadının altında diye cevap verdi. Cebimdeki dişle oynayarak eve doğru yürüdüm. Bu sırada dilim ikide bir düşen dişimin boşluğuna gidiyordu. Anne, benim dişim düştü. Annemse sakin bir şekilde karşılayarak yemek yapmaya devam etti. Ben de bu defa anne, ejderhaların dişi düşer mi diye sordum. Hayır tatlım, hiç dişi düşen bir ejderha ile karşılaşmadım. İstersen dişçiye gidip gösterelim. Anneme tutunmuş şehrin üzerinde uçarken aşağı baktım. İnsanlar küçücük görünüyordu. Düşen dişimden bile küçük. Dişçimiz, gördüğüm ilk dişi düşen ejderha sensin dese de pek şaşırmışa benzemiyordu. Ben de hiç görmedim ama en yakın arkadaşım Ateş'in neredeyse hiç dişi yoktu diye karşılık verdim. Dişçi anneme dönüp beş yüz on üç yaşında dişleri dökülen bir hastam olmuştu. Ama oğlunuz kaç yaşında ki? Diye sordu. Başka dişin düşerse tekrar gel ama yerine yenisi çıkacaktır. Kertenkelelerin de kuyruğu kopar ama yerine yenisi çıkar. Onlarla akraba sayılırız değil mi? Annem dişçiden çıkınca dosdoğru komşuya gitti. Benim de dişçide ağzımı aça aça karnım acıkmıştı. Sokağın köşesindeki manava girdim. Üst üste dizilmiş karpuzları devirmemek için kanatlarımı indirdim. Ama eksik dişimle neyi dişleyebilirdim ki? Dişi düşen ejderhaların yiyebileceği küçük elmalardan var mı diye sordum. Bir lokmada yutabileceğin tek şey bu bezelyeler. Tabii önce onları ayıklaman gerekir. İster misin dedi manavdaki ejderha.
Ertesi gün teneffüste öğretmenimin yanına gidip dedim ki, "Dişim düştü öğretmenim ama kimse dişimin nasıl düştüğünü sormadı." O da biraz düşünerek, "Dişin nasıl düştü?" diye sordu. Ben de dedim ki salıncaktan düşünce ve ağlamamak için ağzımı kocaman açarak havaya ateş püskürttüm. Öğretmenim sınıfta olmaz diye itiraz etti. Hiç dişi düşen ejderha görmemiştim dedi öğretmenim. Sizce yerine yenisi gelir mi diye sordum umutla. Tüm çocukların sınıfa girmesiyle öğretmenim beni duymamış gibi "Say bakalım kaç dişin kalmış" dedi. Ateş benim en yakın arkadaşım. Yedi yaşına yeni girdi. O da benim gibi ikinci sınıfa gidiyor. Ateş'in dişleri bu sene düşmeye başladı. Teker teker. Bana dişlerinin düşmediğini, çıktığını anlatmıştı. Önce biraz sallanmış, sonra da çıkmış. Annesi yerine yenilerinin geleceğini söylemiş. Dişimin düştüğü gün Ateş'le birlikte salıncakta sallanıyorduk. "Baksana yan yana uçuyormuşuz gibi" dedi. Sonra en yüksek noktadan kendini kumların üzerine fırlattı. Ben de kanatlarım gelişene kadar aynısını denemeye değer diye düşündüm. Kendimi oyun parkındaki kumların üzerinde bulduğumda dişim de tam önüme düşmüştü. Okuldan çıkıp yine parka gittiğimde eksik olan bir şeyler vardı. Ateş yoktu. Salıncaklar boştu. Peki dişim neredeydi? En son cebimdeydi. Başka bir kitap okuma gününde buluşmak üzere.